Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber Taten'le Ofisyem'in yeni teknik çalışmasıyla beraber aracı kurum çalışmasıyla karşınızdayım. Çalışmamıza geçmeden biliyorsunuz hafta ortasından bu yana e, çalışmalarımız bu halka arzlarla ilgili gerçekleşiyordu ve geri dönüş noktalarında bilmiş olduk. Özellikle şu gün paylaşmış olduğum çalışmada tabanda halka arzlar ve ben tepki beklediğimi söylemiştim. Baktığımız zaman da o tepki hareketi gerçekleşti. Neye göre peki ben bu tepki hareketlerinin olup olmayacağını söylüyorum? Tradematik iki algoritmaya göre şöyle iki saatlik periyoda bir bakalım. Hatta yani saatlik periyotta da bunun iyi çalıştığı hakkında bir yorumda bulunabilirim. Ancak ben, biz analizlerimize iki saatlik periyottan başladık. O yüzden iki saatlikten devam ediyoruz. Baktığımız zaman da aşırı alım bölgesine geçişle beraber tavan serisini bozacağını söylemiştik. Bozdu. Şu taban durumunda da burayı takip edeceğimizi söylemiştik. Ettik ve buradan da tepkinin geldiğini gördük. Cuma günü. Cuma günü peki niye tavan kitleyemedi? Bakalım niye kitleyememiş? Direnç anlamında yine bizim algoritmamız iki seans boyunca karşısına çıkmış oldu. Çok stabil. Buradaki durum çok stabil arkadaşlar. E, bakıldığı zaman da algoritmamızın çok güzel çalıştığı hakkında da fikir verebilirim. Bu algoritma sadece halka arzlarla ilgili çalışmamakta, aynı şekilde diğer e, endeksteki hisseler, kriptodaki varlıklarla ilgili de çok güzel bir algoritmadır baktığımız zaman da. Onun haricindeki durumda şu anki durum bu şekilde. Direnç anlamındaki takip edeceğimiz seviye seksen üç lira, destek anlamında takip edeceğimiz seviye altmış dokuz nokta doksan beş, yani yetmiş lira olacaktır. Volatil hareketler hafta başında bekleyebiliriz. Volatil hareketlerde de destek noktası olarak bakın alda gelmiş beş seksen ara destek noktası olarak takip edebiliriz. Başında geliyor. Peki Taten'de kim almış kim satmış haftalık bazda bir incelemek istiyorum şu şekilde. İlk beş alıcıya baktığımız zaman da Yapı Kredi, İş Bankası, Vakıf, Halk ve T E B'in olduğunu görebilmekteyiz. Ortalama maliyetlere de baktığımız zaman da e, zararda olan evet İş Bankası, Vakıf, Halk Bankası şu an için alıcı tarafta zarar pozisyonu tutmakta. Ki bunların tavandan alış olduğunu biliyoruz ki bu tavandan alışlarla ilgili düşüncemi hafta ortasındaki analizlerimizde söylemiştik. Çok yanlış bir düşünce. Yani sizin tavandan bu şekilde fütursuzca e, emir girilmesi gayet yanlış ve yanlış yönlendirilmenin sonucu olarak ben düşünüyorum. E, çünkü bu tarz öneride bulunan çok fazla insan olduğu bölgeye sahip. Şöyle satış tarafa bir geçelim. Satış tarafta A bir Kapital, Info Yatırım, Finansman, A L B Yatırım ve Alnus'un olduğunu görüyoruz. E, baktığımız zaman da hepsi karlı bir satış konumunda e, haftayı kapatmış. Hatta altı milyon üstünde bir lot satışı var. E, alıcı taraflarda da yani malı yedirmişler birazcık küçük. Ancak e, şuradaki algoritmayı takip edeceğiz. Bakalım yukarı yönlü hareketlerin devamı hafta başı e, başlayacak mı? O anlamda takip etmek. Peki Ofisyem'deki durum ne? Ofisyem'de de algoritmamızın çok stabil ve güzel çalıştığı hakkında konuşabiliriz arkadaşlar. Baktığımız zaman da saatlik periyoda da bir göz atalım. Evet, gayet üç seanstır çalışmış. Seansta çalışmayla beraber de e, yukarı yönlü hareketlerde tavan kitleyememe durumu, hatta e, baskısının arttığını görüyoruz. Yine de e, şu taban durumundan çıkması tabii ki yatırımcıyı birazcık rahatlatmıştır diye düşünmekteyim. E, buradaki maliyet durumuna da bir göz atalım hemen. Seviyeleri söyleyeceğim bu arada. Direnç anlamında yüz üç nokta doksan seviyesi, destek anlamında doksan bir nokta yetmiş seviyesi, ara destek noktası doksan altı doksan yedi liralar olarak belirleyebiliriz. E, şu noktada da hemen bu şekilde aracı kurum dağılımında ilk beş alıcı iş baktığım zaman İş Bankası, T E B, Gedik, Filip Yatırım ve Tacirler. Baktığım zaman da tacirlerin maliyeti gayet düşük kalmış elli dokuz liralarda. Yani halkı tavan bozma durumunda bir alım merak ediyorum. Tarih de tacirlerin maliyet anlamında durumu virmanlamış da olabilir. E, o tarz bir durum söz konusu. Yatırımın da maliyet durumu, Gedik yatırımın maliyet durumu. Bir bakalım hangilerinin bankası T E B'in alıcı taraflarda. E, burada küçük İlk beş satıcıya baktığım zaman da Ziraat, Silkelenmiş, Ak Yatırım, Garanti Vakıf ve A bir Kapital şeklinde gerçekleştiğini görüyoruz. Bakın maliyetlerden bile aslında olayları çok net bir şekilde anlıyoruz. A bir Kapital var burada. Satış maliyetine bakalım. yüz yirmi beş lira. Çok karlı bir satış. Peki geri kalan Ziraat, Ak, Garanti, Vakıf'ın maliyet ortalamasına bakalım. seksen dokuz lira, doksan üç lira, altmış sekiz lira, seksen beş lira fiyatın oldukça altında zararına bir satış haftalık bazında. Yani buradaki durumu umarım bu tabloda net bir şekilde anlatabilmiştir. Küçük yatırımcı özellikle bu halka arz döneminde e, birazcık Borsanın işleyişini bilmediğinden kaynaklı olarak zararına alışlar, zararına satışlar gerçekleştirmiş. Bilenler de karlı bir şekilde haftayı kapatmış. E, o anlamda sizleri aydınlatma konusunda elimden geleni yapmaya devam edeceğim. E, bundan bir şüpheniz olmasın. Hem algoritmalarımız hem de aracı dağılımlarıyla bunu gerçekleştirme hedefindeyim. O anlamda da kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim ve çalışmamızı da bitirmiş olalım. Sizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi